Şimdi sorduğunuz soru niye konuşulmuyor? Şimdi çözümü olan insana bu sorusu olursa cevabını verir. Ama sizin çözümünüz yoksa gerçekten yani yoksulluğa, fakirliğe, işsizliğe e, çözüm getiremiyorsanız veya tarım köylüsünü mutlu edebilecek bir projeniz yoksa, e, sanayicimizin e, dünya ile rekabet edebilecek bir e, önünü açacak bir teziniz, bir çözümünüz yoksa, e, artı asgari ücreti açlık sınırının yukarısına çıkarıp, ki biliyorsunuz Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz kurulduğumuzdan bugüne kadar asgari ücret yoksulluk sınırının üstünde olması lazım. Yani biz yüz bin liradan bahsediyoruz, yirmi iki bin lira veriliyor. Enteresan şeyler söylüyoruz. Yani yeri gelmişken müsaadenizle şunu da ifade edeyim. Geçenlerde ev hanımı emekli edilecek falan denildi. Yani üzülüyorum. Yani demek ki bizim yakın tarihimizde, yani yirmi beş yıllık tarihimizde siyasi partiler, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in Milli Ekonomi Modelindeki sosyal projelerinden biri olan ev hanımı maaşı. Ya sen ev hanımı nasıl emekli edersin? Ev hanımı maaşı ölene kadar emekli, yani bir memur gibi, bir işçi gibi yedi gün yirmi dört saat çalışan ve alacağı maaşı sonuna kadar hak eden bir emek ortaya koyuyor. Sen şimdi bunu emekli edip vereceğin paranı mı ikiye böleceksin, yarıya indireceksin? Kardeşim bunu ver. Bu insanı, bu, yani bir ev hanımına bunu ver. Bu hocam, Haydar Baş hocama, yani bizim kurucu genel başkanımıza ait bir projeydi. Onu da aldılar. Yani üretemiyorlar. Hatta ben bir tweet yazdım. Dedim ki siz vermeye emekliye, yani ev hanımını emekli yapmak doğru bir şey değil. Mantığı yok bunun. Emekli olmuyor zaten. yedi gün yirmi saat çalışıyor. Artı siz buna para verirseniz sistemi çökertirsiniz, batırırsınız. Çünkü kapitalist sistem içinde kalarak ev hanımı maaşı verirseniz bunu başka bir yerde almak zorundasınız. Başka bir yerde de yine milletin cebinden alacaksınız bunu. Bu gitmez. Bu gitmez. Şu anda bütçe açığı veren bir ekonomimiz var. Böyle bir ekonomide siz bunu veremezsiniz. Ama milli ekonomi modeli bunu verir. Çünkü paraya getirdiği yorum apayrı bir şey. Kaynaklara bakış apayrı bir şey. Biz bunu verebiliriz. Yani e, Profesör Doktor Haydar Baş Bey ev hanımı maaşı, çocuk maaşı, vatandaşlık maaşı derken hangi kaynakla, hangi kaynağı üreterek borçlanmadan bunu yapabileceğini de aslında matematiğini ortaya koymuş. Ama siz bunu yapabilmeniz için bugün mevcut, daha önce Derviş'in, daha sonra Babacan'ın, şimdi ise Mehmet'in ekonomi şeysinden kurtulmanız gerekiyor. Sistemden kurtulmanız gerekiyor. Şimdi Türkiye'nin aslında çok sorunu var. Çok doğru söylediniz. Ama özellikle temel sorunu ve bugün seksen beş milyonu herkesin rahatsız eden Yoksulluk, açlık, sefalet, insanlar en temel ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Tarım köylüsü zaten e, borç, arazisini satarak borcunu ödeme noktasına, yani kendi tarlasını satarak borcunu ödemek noktasına gelmiş. Böyle bir e, ekonomik yapıyla karşı karşıyayız. E şimdi buna çözüm, yani bunu gündem etmek aslında bütün milletin yaşadığı, bizatihi hepimizin yaşadığı şey. Bugün e, Meltem T V'de izledim. Bir general diyor ki biz diyor şu anda bizim maaşımız, general, bizim maaşımız diyor şu anda yoksulluk sınırında diyor. Yani en zirvedeki adamın aldığı maaş İstanbul'da elli bin lira kira verdiği zaman o insan aslında aç kalır. Bunları çözecek üretmeden, yerli emek üretimi devreye koymadan, üretimi artırmadan, üreten tarım köylüsünün ürünlerini kar yapacağı şekilde ondan almadan, piyasaya da uygun fiyatta vermeden bu sistemi çözemezler bunlar. Onun için burada bir çözümleri yok. Bir sorun daha var. O da aslında bu ekonomik belirsizlikler, ekonomik sıkıntılar. Bu sefer gençlerimizin, ki bizim geleceğimiz olan gençlerimizin iki noktaya kaymasına vesile oluyor. Bir, ben okuyayım ama ben geleceğimi yurt dışında ancak planlayabilirim, yaşayabilirim var. İki, bu koşullar içerisinde reel hayatta zengin olmak, bir ev sahibi olmak, evlenmek mümkün değil. O zaman gençler sanal kumara itiliyor. Yani nasıl ederim de bir ancak kurtulurum bu sıkıntıdan diyor. Bu sefer reel ortamda çözüm bulamayınca sanal ortamda, e, sanal ortamda sağ olsun e, efendim bahisler var. E, yasal olanı var, yasal olmayanı var. E, yasal olan ne demektir? Sen bahis oynuyorsan devlete şeysini ver, vergisini ver, oyna. Ama kardeşim şey olanlar, resmi olmayanlar, onlar daha cazip hale geliyor. Ve sen kendi elinle geleceğimizi kumara, kumar bataklığına, bahislere mahkum ediyorsun. Başka çok daha vahim bir durum var. Bu noktada e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı'nın başlattığı bir seksen bir il ve ilçede vereceği bir yani bir konferans dizisi var. E, gerçekten bu işte uzman olanlar, pedagoglar, sosyologlar vesaire de devreye girerek, yani bugün e, gencimiz, yani uyuşturucu dokuz yaşına kadar inmiş. Bu vahim bir şey bu. Ölenler var. Yani enteresan ve hemen hemen Bir ailede mutlaka ya komşusu ya kendinden biri maalesef ya bahis, yani kumar ya da kötü alışkanlıklar, eroin gibi vesaire uyuşturucu tuzağına düşmüş. Şu anda gerçekten hiçbir siyasi partinin yapmadığı ama e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın başlattığı ve ilkini Ankara'da bir örnek olarak ortaya koydu. Ben de izledim, gerçekten tüylerim ürperdi. Öyle korkunç tehlikeler var ki ama içinde çözümün de sunulması çok güzel bir şey. Ee, yani geleceğimiz gençlerimiz diye, yani geleceğimize bir yatırım başlığı altında çok güzel bir program başlattı. Çünkü e, gençler gerçekten bizim geleceğimiz. Arttı her babanın, annenin de en vazgeçemeyeceği, en değerlisi evladı. Yani e, belli bir yaştan sonra artık onlar için yaşıyor onlar. Benim çektiğimi çekmesin, benim sıkıntımı çektiğim sıkıntıyı çekmesin diye çalışıyorlar. Böyle bir ana baba aile var ama tabloya bakıyorsunuz. Okuyan yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Ee, okumayan insanlar ise reel ortamda iş bulamadığı için bulduğu işte de kendini bir ev, bir araba, en temel ihtiyaçlarını karşılayacak maaş alamadığı için maalesef bu tarafa, bu tür tuzaklara da katılabiliyor. Onun için bu noktada bu e, konferanslara halkımızın e, ailece, anne baba olarak, çünkü orada anneyi ve babayı da ilgilendiren çok e, eğitici bilgiler de veriliyor. Nasıl bir genç bu ağa düşürülüyor? Bunlar çok bir şekilde anlatılıyor. Yani sorunlarımız çok Türkiye'de.